Şu beş husus bizlerin de iktidarın da her zaman gündeminde olmalı. Huzur, barış ve güvenlik. İktidar ülkede huzuru, barışı ve güvenliği temin etmekle mükelleftir. İnsan hakları ve özgürlükleri teminat altına almakla mükelleftir. Bunların tesisi için adalet olmazsa olmaz şarttır. Bunlar da yetmez. Refah seviyemizin yükselmesi, zengin vatandaş, zengin devlet anlayışının hakim olması gerekmektedir. Ekonomik bir adım mı atacaksın? İşte bunu düşüneceksin. Vatandaş da zengin olacak, ülke de zengin olacak, devlet de zengin olacak. Bütün dünyayı göz önüne aldığımızda da izzet, şeref ve onur sahibi olmamız icap eder. Bunun için de dış politikada şahsiyetli bir politika izleme mecburiyetimiz ortaya çıkar. Bu bize itibar kazandırır aynı zamanda. Bu söylediğim şartlar yerine getirilmediği müddetçe ülkemizde de başka ülkelerde de problemlerin çözümü mümkün değildir.